Şimdi Sancaktepe'deyiz. O da bir başka coşkulu. Evet. Artık çıraklık dönemini geride bıraktık. Kalfalık dönemi o da 22 Temmuz'da başladı. Şu anda sonuna geliyoruz. Ve 12 Haziran'la artık ustalık dönemine başlıyoruz. Sevgili kardeşlerim, yola çıktık. Dört temel taş dedik. Bunların bir tanesi eğitimdi. Bir tanesi sağlıktı. Bir tanesi adaletti. Bir tanesi emniyetti. Dört temel taş. Eğitimde neler yaptık? Biliyorsunuz. 162 bin derslik yaptık. Bunu kırtasiyeciye giden kitabı bulamazdı. Bir kitabı bulur, diğerlerini bulamazdı. Hep bunların içinden geldik. Ama bunlar geride kaldı. Dedik ki bu böyle yürümez. Bu böyle yürümez. Ne yapacağız? Ahmet'e, Mehmet'e, Ayşe'ye, Fatma'ya, yavrularımıza artık birinci sınıf kağıttan inşallah kitaplarını yapacağız dedik. Ve her dönem eğitim öğretim dönemi başlarken sıralarının üzerinde yavrularımız kitaplarını bulacak dedik. Buldu mu? Aksi bir şey var mı? Yok. Değerli kardeşlerim, tabii göz var ama görmüyor. Dil var ama hakikati söylemiyor. Kulak var ama duymuyor. Çünkü kalpler mühürlü. Sancaktepe'den de bu metro geçecek. Bu başarı, bu zafer hepimizin ortak zaferi olacak. Biz kendi ekiplerimizle çalıştık. Kendi ekibimizi kurduk, oluşturduk, bunlarla çalıştık. Ve bizim her şeyimiz yerli bu noktada. Anacığım, anam, bak 50 gün kaldı ha. Yürüyeceğiz değil mi? Koşacağız değil mi? İşte bak buyur, görüyorsunuz. Bak sor bakalım yaş kaç? Yaş kaç?
Oo, sen daha gençsin ya. Dur, dur, dur. Ula bir dur. Kaç yaş? Ha, şimdi oldu. 85 maşallah. Ama bak ne diyor? Koşacağım diyor ve bak mührü diyor ampule basacağız, aydınlatacağız diyor. O kadar. Artık biliyorsunuz ampul nerede, AK Parti nerede? Oy pusulasının başında bir numara. Ustalık dönemine oy pusulasının bir numarasında yürüyoruz. Hiç sağa sola bakmadan oy pusulasının en başında orada AK Parti'mizin amblemini, ampulü göreceksiniz. Işıldayan, Türkiye'yi aydınlatan, 7 şuasıyla 7 bölgemizi aydınlatan ampul. Onun altındaki evet mührünü oraya basacağız. Şimdi de kararlıyız. Bakınız, ulaştırmada 79 senede Cumhuriyet tarihinde 6100 kilometre duble yol yapıldı. Fakat 8 yılda 13.600 kilometre duble yol yaptık biz.